Öğretmenlik Meslek Kanunu bizim genel merkezimizin de ifade ettiği gibi aslında beklentilerimiz çok büyüktü. Ancak daha fare doğurdu diyebiliriz.
Türk Eğitim Sen Hatay 2 Nolu Şube Başkanı Yavuz Selim Yanık, geri çekilmesini istedikleri ancak geçtiğimiz günlerde meclisten geçerek yasalaşan Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun yaşanan sıkıntıları arttıracağını savundu.
Sözleşmeli öğretmenler ve kadrolu öğretmenler arasındaki farkın kaldırılmasıydı. Ancak çıkan kanun bu farkı ortadan kaldırmadı. Bu bizde gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Sayın Cumhurbaşkanı 2023 vizyonu ile ilgili yaptığı açıklamada Öğretmen Meslek Kanunu'nun müjdesini vermişti. Bizler de öğretmenler olarak, Türk Eğitim Sen olarak bu hususta sevinmiştik. Yani bugün 1 milyon çalışanı olan mesleğin bir kanunun olmaması bizim açımızdan üzücüydü. Bu müjdeyle sevinmiştik. Ancak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşan kanun bizlerin ihtiyaçlarını karşılamamıştır. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Buradaki kanundaki farklılıkları kaldırması gerekirken aksine daha da bir farklılık getirmiştir. Buradaki kariyer basamakları, uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik meselesi. Özellikle biz buraya takılıyoruz. Kanun diyor ki 10 yılını dolduran öğretmenler uzman öğretmen olacak, 20 yılını dolduran öğretmenler baş öğretmen olacak. Ancak diyor biz diyor belli bir eğitimden geçirdikten sonra yapacağımız sınavla bu hakkı vereceğiz diyor. Biz buna karşıyız. Hangi meslek grubunda bir kariyer basamağı var ki sınavla insanlara imkan sağlasın? Öğretmenlerde bunun yapılması çok doğru bulmuyoruz. Bizim Türk Eğitim Sen olarak isteğimiz şu: 10 yılını dolduran her öğretmen uzman öğretmen olmalı, 20 yılını dolduran her öğretmen baş öğretmen olmalı diyoruz. Çünkü bizim mesleğimiz bilgi, birikim gerektiren bir meslek, tecrübe gerektiren bir meslek. Eğer 10 yıl çalışarak tecrübesini almışsa bir öğretmen, bunun tekrar sınava tabi tutulması çok doğru değil. Ve biz bunu doğru bulmuyoruz. Özellikle öğretmenlere uzman öğretmenlikle ilgili bir 180 saatlik bir eğitimden bahsediliyor. Bu eğitimin sonunda bir sınavdan bahsediliyor. Hangi meslekte bu var? Yani sen 10 yılını doldurmuş bir öğretmene uzman öğretmenliği verebilmek için sınav yapacaksın. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Ha şunu da burada net söyleyelim. Biz şuna da inanıyoruz ki zaten öğretmen arkadaşlarımızın o sınavlara girdiği zaman onu kazanacak bilgi birikimi zaten var. Bunu geçmiş yıllarda yaşadık. Milli Eğitim Bakanlığı yine uzman öğretmenlikle ilgili bir sınav yaptı. Sınava giren öğretmen arkadaşlarımızın hepsi barajı geçti ve başarılı oldu.